Al Midilli. Yazar John Steinbeck. Seslendiren Beytullah Yiğitler. bir. Armağan. Billy Buck günün ilk ışıklarıyla barakadan çıktı. Verandada bir an durup gökyüzüne baktı. Tıknaz, çarpık bacaklı, pos bıyıklı bir adamdı. Elleri kocaman, avuçları ise geniş ve kuvvetliydi. Derin düşünceler içindeymiş gibi duran ela gözleri, nemli kovboy şapkasının altından çıkan saçları yıpranmış ve diken dikendi. Billy verandada dikilirken hala gömleğini kotunun içine sokuşturmaya çalışıyordu. Kemerini şöyle bir çözüp tekrar bağladı. Kemerdeki her deliğin kenarındaki aşınmış, parlak yerler Billy'nin orta kısmının yıllar içinde nasıl yavaş yavaş genişlediğini gösteriyordu. Billy havaya baktıktan sonra sırasıyla burun deliklerine işaret parmağını dayayıp gürültüyle sümkürdü. Ardından ellerini ovuşturarak ahıra doğru yürüdü. Bölmelerde duran iki binek atıyla yarıştırıcı bir sesle konuşarak onları tırmalayıp fırçalamaya koyuldu. Tam işini bitirdiği sırada evdeki üçgen zilin çaldığını duydu. Billy kaşığıyla fırçayı birbirine tutturup trabzanın üstüne bıraktı ve kahvaltı için eve yöneldi. Hareketleri öyle bilinçliydi ve zamanı o kadar iyi kullanıyordu ki eve vardığında Bayan Tiflin hala zili çalıyordu. Kadın kırk saçlı, başını sallayarak onu selamlayıp mutfağa girdi. Billy Buck merdivene oturdu. Çünkü o bir sığırtmaçtı ve yemek odasına giren ilk kişi olması uygunsuz kaçardı. Bay Tiflin'in evin içinde ayaklarını yere vura vura çizmelerinin içine geçirdiğini duydu. Zilin tiz sesi Jody adındaki oğlanı da harekete geçirmişti. Daha küçüktü, on yaşındaydı. Saman sarısı saçları vardı. Ela gözlerinden mahcubiyet ve kibarlık okunur, düşüncelere daldığı zamanlarda da ağzını oynatırdı. Zil onu uykusundan kaldırmıştı. Kulakları tırmalayan bu sese itaatsizlik etmek aklından bile geçmedi. Tanıdığı hiç kimse bu çağrıya itaatsizlik etmezdi. Dağınık saçlarını gözünün önünden çekti, geceliğini çıkardı, mavi patiskadan gömleğini ve tulumunu bir çırpıda üzerine geçirdi. Yaz sonu olduğundan giymekle uğraşması gereken ayakkabılar yoktu elbette. Mutfakta annesinin lavabonun önünden çekilip ocağa doğru gitmesini bekledi. Sonra elini yüzünü yıkadı, saçlarını ıslatıp parmaklarıyla geriye doğru taradı. Lavabonun başından uzaklaşırken annesi sert bir edayla ona doğru döndü. Jody utangaçça gözlerini kaçırdı. "Gecikmeden kesmem lazım o saçı," dedi annesi. "Kahvaltı masada, otur da Billy gelebilsin." Jody yer yer aşınmış beyaz muşamba örtülü masaya oturdu. Yağda yumurtalar servis tabağına ayrı ayrı dizilmişti.
Jody tabağına üç yumurta koydu. Ardından üç kalın dilim pastırma aldı. Yumurtalardan birinin sarısında dikkatini çeken kan damlasını özenle ayırdı. Billy Buck içeri girdi. "Bir zararı yok onun," dedi. "Horozun bıraktığı bir işaret sadece." Jody'nin uzun boylu, sert bakışlı babası içeri girdi. Jody döşemedeki seslerden onun çizme giydiğini anlamıştı. Ama yine de emin olmak için masanın altına baktı. Babası masanın üstündeki gaz lambasını kapattı. Çünkü artık pencereden yeterince ışık giriyordu. Jody o gün babasının ve Billy Buck'ın at sırtında nereye gideceğini sormadı. Ama yanlarında gidebilmeyi çok istiyordu. Babası disiplinli bir adamdı. Jody onun her dediğini sorgusuz sualsiz yapardı. Carl Tiflin oturup yumurta tabağına uzandı. "İnekler hazır mı Billy?" diye sordu. "Aşağıdaki ağıldalar," dedi Billy. "Onları tek başıma da götürebilirim." "Elbette götürebilirsin. Ama insan yanına yoldaş ister. Üstelik boğazın fazlaca kurur." Carl Tiflin bu sabah pek neşeliydi. Jody'nin annesi kapıdan başını uzattı. "Ne zaman dönersiniz Carl?" "Bilemem. Salinas'ta birkaç adamı görmem lazım. Akşama kadar gelemem herhalde." Yumurtayı, kahveyi ve somunları hızlıca silip süpürdüler. Jody iki adamın peşinden dışarı çıktı. Atlarına binmelerini, altı yaşlı süt ineğini ağıldan çıkarmalarını ve Salinas'a doğru tepeye tırmanmaya başlamalarını izledi. Yaşlı inekleri kasabada satacaklardı. Onlar tepeyi aşıp gözden kaybolduktan sonra Jody evin arka tarafındaki tepeye tırmanmaya başladı. Köpekler evin köşesinden koşarak çıktı. Yüzlerindeki haz dolu korkunç bir sırıtışla yaltanarak yaklaştılar. Jody başlarını okşadı. Kocaman kalın kuyruğu ve sarı gözleriyle kocabaş bir çakalı öldüren ama bu sırada bir kulağını kaybeden çoban köpeği Herkül. Herkül'ün sağlam kulağı çoban köpeklerinde görülmemiş ölçüde dik dururdu. Billy Buck bunun hep böyle bir olduğunu söylemişti. Coşkulu karşılaşmanın ardından köpekler görev bilinciyle burunlarını yere yaklaştırıp önden gittiler. Zaman zaman da başlarını çeviriyor, çocuğun gelip gelmediğini kontrol ediyorlardı. Kümeslerin oraya geldiklerinde bıldırcınların da tavuklarla beraber yemlendiğini gördüler. Belki bir gün koyun gütmesi gerekir diye pratik yapmak isteyen Herkül tavukları biraz kovaladı. Jody yukarı doğru devam ederek boynundan büyük mısırların bulunduğu bostana girdi. Bal kabakları henüz yeşil ve ufaktı. İleriye buz gibi kaynak suyunun borudan yuvarlak bir ahşap yalağa döküldüğünü çalıdan kenarına doğru yürüdü. Eğildi ve yeşil yosunlu ahşaba yakın bir yerden kana kana su içti. Suyun en lezzetli yeri burasıydı. Sonra arkasına dönüp çiftliğe baktı. Kırmızı sardunyalarla çevrelenmiş beyaz badanalı ev ve servi ağacının oradaki Billy Buck'ın tek başına yaşadığı uzun işçi barakası. Jody servi ağacının altında Kocaman kara kazanı görebiliyordu. Domuzlar burada haşlanırdı. Güneş artık tepenin ardından çıkmış, evlerin ve ahırların beyaz badanası üzerine parlıyor, ıslak otları usul usul kurutuyordu. Jody'nin hemen arkasında çalının içinde kuşlar cıvıldıyordu. Kuru yaprakların arasında epeyce bir hışırtı çıkartıyorlardı. Yamaçlardan sincapların tiz çığlıkları geliyordu. Jody çiftlik binalarına göz gezdirdi. Havada bir belirsizlik vardı. Bir şey değişmiş, kaybedilmiş ve aşina olunmayan yeni bir şeyler kazanılmış hissi. İki kocaman kara akbaba yere yakın süzülerek yamaçtan inerek gölgeleri de önlerinde hızla ilerliyordu. Civarda bir hayvan ölmüştü. Jody bunu biliyordu. Bir inek ya da bir tavşanın kalıntıları olabilirdi. Akbabalar hiçbir şeyi gözden kaçırmazdı. Her dürüst insan gibi Jody de akbabalardan nefret ederdi. Ama onlara hiçbir şey yapılmazdı. Çünkü leşleri ortadan kaldırırlardı. Bir süre sonra çocuk sallana sallana tepeden aşağı indi. Köpekler çoktan ondan umudu kesmiş, kendi işlerine bakmak üzere çalıların arasına girmişlerdi. Bostandan geçerken bir an durup yeşil bir kavunu topuğuyla ezdi. Ama ezdiğine pek memnun olmadı. Kötü bir şey yaptığını gayet iyi biliyordu. Ezilmiş kavunu örtmek için üzerine tekmelerle toprak attı. Eve döndüğünde annesi kaba ellerini yıkalayıp parmaklarını ve tırnaklarını kontrol etti. Gerçi okula giderken temiz olmasını sağlamanın pek faydası yoktu. Çünkü yolda başına kim bilir neler gelecekti. Kadın çocuğun parmaklarındaki kara çatlaklara bakıp içini çekti. Sonra da kitaplarını ve serfatısını verip birkaç kilometre uzaktaki okula yolladı. Bu sabah çocuğun ağzını fazlaca oynadığını fark etmişti. Bu sabah çocuğunun ağzının fazlaca oynadığını fark etmişti. Jody yolculuğuna başladı. Ceplerini yolda bulduğu minik beyaz kuvars taşlarla doldurdu. Her gördüğü kuşu ya da yolun üzerindeki güneşlemeyi fazlaca uzatmış tavşanları taşlayarak yürüyordu. Köprünün oradaki kavşağa gelince iki arkadaşıyla buluştu ve birlikte yürümeye koyuldular. Yürürken komiklikler ve saçma sapan şeyler yapıyorlardı. Okul açılalı daha iki hafta olmuştu. Öğrenciler arasında hala biraz isyan ruhu kalmıştı. Jody tepeyi aşıp tekrar çiftliğe yukarıdan baktığında öğleden sonra dört olmuştu. Gözleri binek atlarını aradı ama ağıl boştu. Babası daha dönmemişti. Bunun üzerine adımlarını yavaşlattı. Öğleden sonra yapacak bir sürü iş vardı. Çiftlik evinin verandasında annesinin çorapları tamir ederken buldu. "Mutfağa iki çörek bıraktım senin için," dedi annesi. Jody hemen mutfağa doğru süzüldü. Geri geldiğinde çoktan birinin yarısını bitirmişti ve ağzı doluydu. Annesi o gün okulda ne öğrendiğini sordu ama ağzından çörek parçaları saçarak verdiği cevabı dinlemedi. Bir noktada da sözünü kesti.
Jody, bu gece odun sandığını tam doldur. Dün gece odunları çapraz koymuşsun ve yarısına kadar bile dolmamış. Bu sefer odunları düzgün koy. Bir de Jody, tavuklardan bazılarının yumurtalarını saklıyor ya da köpekler yiyor. Otların arasına gizli yuva yapmışlar mı diye bir bak. Jody çöreklerini yiyerek çıkıp işlerini yapmaya koyuldu. Darıları attığında bıldırcınlar dinip tavuklarla beraber yemlendiler. Nedense babası bıldırcınların gelmesinden gurur duyuyordu. Bıldırcınlar orayı terk eder diye korktuğundan evin civarında ateş edilmesine asla izin vermiyordu. Odun sandığı dolduğunda Jody yirmi ikilik tüfeğini alıp yukarıya çalılığın aradaki soğuk pınara yöneldi. Tekrar su içtikten sonra tüfeğini etraftaki her şeye doğrultmaya başladı. Kayalara, uçan kuşlara, servinin dibindeki kocaman kara kazana. Ama ateş edemedi. Çünkü kurşunu yoktu ve on iki yaşına kadar da olmayacaktı. Babası onun tüfeğini eve doğrulttuğunu görseydi kurşunları vermeyi bir yıl daha geciktirirdi. Jody bunu hatırladı ve bir daha tüfeği tepeden aşağı doğrultmadı. Kurşun için iki yıl bekleyecekti zaten. Babasının armağanlarının neredeyse hepsi bazı şartlarla gelirdi. Bu da değerlerini biraz azaltırdı. İyi disiplin böyle bir şeydi. Babası dönmediği için karanlığa kadar akşam yemeği yemediler. Nihayet Billy Buck'la birlikte döndüklerinde Jody nefeslerinden o nefis konyak kokusunu aldı. İçten içe sevindi çünkü babası konyak koktuğu kimi zamanlarda onunla konuşurdu. Hatta bazen kendi çocukluğundaki vahşi zamanlarda yaptığı şeyleri anlatırdı. Yemekten sonra Jody şöminenin başına oturup mahcup nazik bakışlarıyla odanın köşelerini araştırmaya başladı. Babasının artık baklayı ağzından çıkarmasını bekliyordu. Çünkü bir şeyler sakladığını anlamıştı. Ama hayal kırıklığına uğrardı. Babası ona sert sert parmağını salladı. "Artık yatma zamanı geldi Jody. Yarın sabah bana lazımsın." Bu çok kötü değildi. Jody kendisine söylenenleri yapmayı severdi. Yeter ki rutine binmesin. Gözlerini yere çevirdi ve aklındaki soruyu sormadan önce biraz ağzını oynattı. "Yarın ne yapacağız? Domuz mu keseceğiz?" dedi usulca. "Boş ver şimdi. Git yat artık." Kapı arkasından kapandıktan sonra Jody babasının ve Billy Buck'ın kıkırdadığını duydu. Kendisine bir tür şaka yaptıklarını anladı. Daha sonra yatakta uzanıp diğer odadaki mırıltılara kulak kabartırken babasının bir şeye itiraz ettiğini duydu. "Ama Ruth, çok para vermedim ki." Jody ahırın oraya baykuşların fare avladığını, yandaki meyve ağacının bir dalının rüzgarda evinin duvarına tıkırdadığını duydu. Bir ineğin böğürmesini dinlerken uyuyakaldı. Sabah zilin sesiyle uyanan Jody her zamankinden çabuk giyindi. Mutfakta yüzünü yıkayıp saçını geriye doğru tararken annesi sert bir sesle uyardı. "Karnını adam akıllı doyurmadan dışarı çıkmak yok." Jody yemek odasına geçip uzun beyaz masaya oturdu. Dumanı tüten bir gözlemeyi servis tabağından aldı. Üzerine iki kızarmış yumurta yerleştirdi. Yumurtaları başka bir gözlemeyle örttü ve çatalıyla en üstten bastırdı.
Babası ve Billy Buck içeri girdi. Jody döşemede çıkan seslerden onların topuksuz ayakkabılar giydiğini anlamıştı. Ama yine de emin olmak için masanın altına doğru baktı. Gün ışıdığı için babası gaz lambasını kapattı. Sert ve disiplinli bir edayla Jody'ye baktı. Billy Buck ise gözlerini kaçırıyordu. Jo- Çocuğun soru dolu utangaç gözlerine bakmaktan sakınarak koca bir ekmek dilimini kahveye batırdı. "Carl Tiflin, kahvaltıdan sonra bizimle geliyorsun," dedi sertçe. Bunun üzerine Jody çiğnediği lokmaları yutmakta zorlanmaya başladı. Çünkü kötü bir şey olacakmış gibi geliyordu artık. Billy tabağını eline alıp içine dökülmüş kahveyi de kafasına diktikten ve ellerini pantolonunu sildikten sonra iki adam masadan kalktı ve birlikte sabah aydınlığına çıktı. Jody de saygılı bir havayla hemen arkalarından gidiyordu. Aklına gelen türlü türlü şeyi kovmaya, zihnini tam bir hareketsizlik halinde tutmaya çalışıyordu. Annesi seslendi. "Carl, okulundan kalmasın yalnız." Bir dalında domuz asmakta kullanılan çengel, sallanan servinin ve kocaman kara kazanın yanından geçtiler. Demek ki domuz kesmeyeceklerdi. Güneş tepenin üstünde belirdi. Ağaçların ve evlerin uzun karanlık gölgeleri ortaya çıktı. Ahıra kestirmeden gitmek için tarladan geçtiler. Jody'nin babası kapının kancasını kaldırdı ve içeri girdiler. Aşağı inerken güneşe doğru yürümüşlerdi. Gözleri kamaştığından ahır kapkaranlık geldi. Saman ve hayvanlar sayesinde içeri ılıktı. Jody'nin babası bölmelerden birine doğru ilerledi. "Gel buraya," diye buyurdu. Jody artık etrafı görmeye başlamıştı. Bölmeden içeri baktı. Sonra hızlıca geri çekildi. Bölmenin içinden al bir midilli tayı ona bakıyordu. Gergin kulaklarını öne doğru devirmişti ve gözlerinde bir itaatsizlik pırıltısı vardı. Postu sertleşmiş, kabarmış, yelesinin uzun kılları ise mısır püskülü gibi olmuş, birbirine dolaşmıştı. Jody bir an yutkunamadı, boğulacağını sandı. "İyi bir tımara ihtiyacı var," dedi babası. "Ayrıca bir kez olsun ona yem vermediğini ya da bölmesini kirli bıraktığını duyarsam hemen satarım." Jody Midilli'nin gözlerine daha fazla bakamadı. Bir süre gözlerine, ellerine diktikten sonra çok utangaçça sordu. "Benim mi?" Kimse cevap vermedi. Elini Midilli'ye uzattı. Gri burun yaklaştı. Gürültüyle kokladı. Sonra dudaklar geri çekildi ve kuvvetli dişler Jody'nin parmaklarının üzerine kapandı. Midilli başını aşağı yukarı doğru salladı. Neşeyle gürlüyor gibiydi. Jody berelenmiş parmaklarına baktı. "Eh," dedi gururla. "Eh, bayağı iyi ısırıyor." İki adam biraz rahatlamışçasına güldü. Carl Tiflin ahırdan çıkıp tek başına yandaki tepelerden birine doğru yürüdü. Çünkü utanmıştı. Ama Billy Buck kaldı. Onunla konuşmak daha kolaydı. Jody tekrar sordu. "Benim mi?" Billy iş bilir bir edayla cevapladı. "Tabii ki. Yani iyi bakarsan ve eğitimini verirsen nasıl yapacağını göstereceğim. Daha bir tay, bir süre ona binemeyeceksin." Jody acıyan elini tekrar uzattı ve al midilli bu kez burnunu okşamasına izin verdi. "Keşke havuç getirseydim," dedi Jody. "Onu nereden aldık Billy?"
"Şerif'in açık artırmasından," dedi Billy. "Salinas'ta bir gösteri topluluğuna batmış, bir sürü borçları varmış. Şerif onların mallarını satıyordu." Midilli burnunu uzattı ve vahşi gözlerinin önüne düşen perçemlerini salladı. Jody Midilli'nin burnunu biraz daha okşadı. "Eyer yok mu?" dedi usulca. Billy Buck bir kahkaha attı. "Unutmuşum. Gel bakalım." Koşum odasında kırmızı sahtiyaldan minik bir eyeri aşağı indirdi. "Bu sadece bir gösteri eyeri," dedi küçümseyen bir edayla. "Çalılıklarda gezmeye uygun değil ama çok ucuza aldık." Jody eyere de bakamıyordu. Üstelik söyleyecek bir tek kelime bulamıyordu. Parlak kırmızı deriyi parmak uçlarıyla okşadı ve uzun bir süre sonra "Gerçi üzerinde güzel durur," dedi. Bildiği en büyük ve en güzel şeyi düşündü. "Hala bir adı yoksa ona Gabilan Dağları'nın adını vermek isterim," dedi. Billy Buck onun neler hissettiğini anlamıştı. "Biraz uzun bir isim. Sadece Galiban desen yetmez mi? Şahin demektir. Bu isim ona çok yakışır." Billy memnun olmuştu. "Kuyruk kıllarını toparlarsan sana bir ara kıldan urgan da yapabilirim belki. İlmekli dizgin olarak kullanırsın." Jody bölmenin oraya geri gitmek istedi. "Onu okula götürebilir miyim dersin, çocuklara göstermek için?" Ama Billy başını iki yana sallayarak reddetti. Jody bölmenin oraya gitmek istedi. "Onu okula götürebilir miyim dersin, çocuklara göstermek için?" Ama Billy başını iki yana sallayarak reddetti. "Daha yular tutmayı bile bilmiyor, onu buraya getirmek için çok zor oldu. Neredeyse sürüklendik diyebilirim. Ama sen artık okula gitsen iyi olur." "O zaman öğleden sonra çocukları getiririm onu görmeleri için," dedi Jody. O öğleden sonra altı çocuk yarım saat erkenden tepenin sırtında göründü. Başlarını önlerine eğmiş, kollarını çılgınca sallayarak nefes nefese koşuyorlardı. Evin yanından rüzgar gibi geçip kestirmeye saparak ahıra vardılar. Önce Midilli'nin karşısına dikilip ona baktılar. Sonra da gözlerinde yeni bir hayranlık ve saygıyla Jody'ye döndüler. O günden önce Jody tulum ve mavi bir gömlek giymiş sıradan bir çocuktu. Çoğu çocuktan daha sessizdi. Hatta birazcık ürkek olduğu düşünülüyordu. Ama şimdi farklıydı. Yayaların atlara duyduğu kadim hayranlığı binlerce asır öncesinden çekip çıkarmışlardı. Bir atlının fiziksel olduğu kadar ruhsal açıdan da bir yayadan daha büyük olduğunu içgüdüsel olarak biliyorlardı. Jody'nin mucizevi bir şekilde aralarındaki eşitlik hattından sıyrıldığının, daha yukarılarda bir makama çıktığının farkındaydılar. Gabilan burnunu bölmeden çıkarıp onları kokladı. "Niye ona binmiyorsun?" diye haykırdı çocuklar. "Niye fuarlardaki gibi kuyruğunu kurdelelerle süslemiyorsun? Ona ne zaman bineceksin?" <clears throat> Jody cesaretini toplamıştı. O da atlıların üstünlüğünü hissediyordu. Daha o kadar büyümedi. Daha uzun süre kimse ona binmeyecek. Önce uzun yularla eğiteceğim. Billy Buck bana nasıl yapılacağını gösterecek. Peki yularını tutup biraz gezdiremez miyiz? Daha yular tutmayı bile bilmiyor, dedi Jody. Midilli'yi ilk kez dışarı çıkardığında tamamen yalnız olmak istiyordu.
Gelin de size eyeri göstereyim. Kırmızı sahtiyan eyeri görünce heyecandan solukları kesildi. Öyle çarpışmışlardı ki hiçbir şey söyleyemediler. Çalılıklarda pek işe yaramaz dedi Jody. Ama üzerinde güzel duracak. Belki çalılıklara gideceğim zaman eğersiz binerim. Eyer boynuzu olmadan sığırlara nasıl kement atacaksın? Belki gündelik kullanım için başka bir eyer alırım. Babam sürüyü güderken yardım etmemi isteyebilir. Kırmızı eyeri okşamalarına izin verdi. Ayrıca dizginlerin pirinç zincirli boğaz kayışı ve her bir şakakta dizgin başlığıyla alım kayışının birleştiği yerdeki kocaman pirinç düğmelerini gösterdi. Her şey fazlasıyla mükemmeldi. Çocukların çok geçmeden ayrılması gerekti. Her biri vakti gelince Al Midilli'ye bir kez binmek için vermeye değer bir rüşveti var mı diye zihnini yokluyordu. Jody gitmelerine sevinmişti. Fırça ve kaşağı duvardan indirdi. Bölmenin bariyerini kaldırdı ve dikkatle içeri girdi. Midilli'nin gözlerinde şimşekler çaktı ve çifte atmak için dönmeye çalıştı. Ama Jody omzuna dokundu. Billy Buck'ın hep yaptığını gördüğü gibi kavisli uzun boynunu okşadı. Bu sırada usul usul "Ho, o, oğlum" dedi derinden gelen bir sesle. Midilli yavaş gerginliğini atlattı. Jody fırçalayıp kaşağıladıkça bölmenin içinde ölü kıllardan bir yığın oluştu. Midilli'nin postu parlak bir al renk aldı. Jody tımarı her bitirdiğinde daha iyisini yapabileceğini düşünerek tekrar başlıyordu. Yeleden bir düzine minik örgü yaptı. Perçemi de ördü. Sonra hepsini bozup kıllarını tekrar düz taradı. Jody annesinin ahıra girdiğini duymamıştı. Annesi içeri girdiğinde öfkeliydi. Ama bölmenin içinde bakıp da Midilli'yi ve Jody'nin nasıl canla başla çalıştığını görünce tuhaf bir gurur hissetti. "Odun sandığını unuttun mu?" diye sordu yumuşak bir sesle. Karanlık basamak üzere ve evde bir tane bile odun kalmadı. Tavukları da yemlemedim. Jody hemen aletleri topladı. "Unutmuşum anne." Tamam, bundan sonra önce işleri yap. O zaman unutmazsın. Galiba ben üzerinde durmazsam bundan sonra bir sürü şey unutacaksın. Ona bostandan havuç getirebilir miyim anne? Annesi biraz düşündü. Şey, pekala ama büyük ve kart olanları seç. Havuç postuna iyi gelir dedi Jody. Annesi yine tuhaf bir gururla doldu. Midilli'nin gelişinden sonra Jody hiçbir zaman uyanmak için üçgen zilin çalmasını beklemedi. Annesi bile kalkmadan önce yataktan süzülüp üstünü giyinmeyi ve sessizce ahıra gidip Gabilan'ı görmeyi alışkanlık edinmişti. Toprağın, çalıların, evlerin ve ağaçların fotoğraf negatifi misali gümüş, gri ve siyah göründüğü kül renkli sakin sabahlarda uyuyan taşlara basa basa yürür, uyuyan servi ağacının yanından geçer, sessizce ahıra giderdi. Çakalların ulaşamayacağı ağaç dallarına tünemiş hindiler uyku mahmuru sesler çıkarırdı. Tarlalar buzu andıran gri aydınlıkla ışıldar, kırağa düşmüş otların üzeri tavşan ve tarla faresi izleri göze çarpardı. Köpekler minik kulübelerinden çıkıp gerinir, esner, gırtlaklarından derin hırıltılar çıkarlar, çık Çıkarırlardı. Sonra Jody'nin kokusunu alınca kuyruklarını dimdik yukarı kalkar ve buyur edercesine sallanırdı. Kocaman kalın kuyruklu kocabaş ve çömez hay ço Kocabaş ve çömez çoban köpeği Herkül, köpekler daha sonra sıcak yataklarına tembel tembel geri dönerlerdi. Jody için tuhaf bir zaman ve gizemli bir yolculuktu bu. Rüyanın devamı gibiydi. Midilli ilk geldiğinde Jody yol boyunca onun bölmesinde olmayacağını, hatta daha da kötüsü hiçbir zaman orada olmadığını düşünerek kendini eziyet etmekten hoşlanıyordu. Kendine acı çektirmek için başka nefis yollar da bulmuştu. Farelerin kırmızı semerde delikler açtığını ya da gabilanın kuyruğunu incecik kalana kadar kemirdiğini kuruyordu kafasında. Genellikle ahıra doğru son düzlükte artık sabredemeyip koşmaya başlardı. Ahır kapısını ses <clears throat> Ahır kapısının paslı çengelini kaldırıp içeri girerdi ve kapıyı ne kadar sessizce açarsa açsın, Gabilan daima bölmedeki bariyerin üstünden ona bakıyor olurdu. Gabilan usul usul kişner, ön ayağını yere vururdu ve gözlerinde meşe közü gibi parlak kızıl kıvılcımlar çıkardı. Kimi zaman o gün atlar kullanılacaksa Jody ahırda Billy Buck'ın koşumları hazırlar ve atları tımar ederken bulurdu. Billy onun yanında durup Gabilan'a uzun uzun bakar ve Jody'ye atlar hakkında bir sürü şey anlatırdı. Jody'ye atların konuşmayı ne kadar sevdiğini anlattı. Midilli'ye sürekli konuşmalı, yaptığı her şeyin sebebini açıklamalıydı. Billy atların söylenen her şeyi anladığından emin değildi. Ama ne kadarını anladıklarını söylemek imkansızdı zaten. Atlar sevdikleri biri onlara olanı biteni açıklarsa asla sorun çıkar, çıkar <clears throat> asla sorun çıkarmazdı. Billy'nin bildiği örnekleri de vardı bunun. Mesela bir atın artık yorgunluktan yıkılmak üzereyken gidilecek yer az kaldığı söylenince tekrar canlandığını biliyordu. Ayrıca korkudan donup kalmış bir atın sürücü onu korkutan şeyin ne olduğunu söyleyince rahatladığını da görmüşlüğü vardı. Billy Buck sabahları konuşurken yirmi otuz saman çöpünü onar santimlik uzunluklarda keser, şapkasının şeridine sıkıştırırdı. Sonra gün boyunca dişini karıştırmak istediğinde ya da sırf canı bir şeyler çiğnemek istediğinde uzanıp bir tane alıveriyordu. Jody dikkatle dinlerdi. Çünkü o yörede atlar konusunda Billy Buck'ın üstüne yoktu. Bunu herkes bilirdi. Billy'nin kendi atı da çekiç gibi kafası olan zayıf görünüşlü bir attı. Billy bir danayı kementle yakalar, kementin diğer ucunu eğer boynuzuna bağlayıp attan inerdi. Atı kendi başına danayı oltaya gelmiş bir balık gibi idare eder, <clears throat> dana yorgunluktan yıkılıncaya kadar kementi hep gergin tutardı. Jody her sabah midilliyi fırçalayıp tımar ettikten sonra bölmenin bariyerini indirdi ve Gabilan hızla yanından geçip ahırın kapısına yönelerek ağıla çıkardı. Ağılda koşarak turlar Atar, bazen de birden ileri doğru hoplayıp iki ayağının üzerine kaskatı iniverirdi. Titremeye başlar, dik kulaklarını ileri uzatır, beyazları görünecek kadar gözlerini devirerek korkmuş gibi yapardı. En sonunda homurtular çıkararak yalığa gider ve burnunu deliklerine kadar suyun içine sokardı. Jody o zaman gururlanırdı. Çünkü bir atın kıymetini ancak buradan anlaşılacağını biliyordu. Kötü atlar suya sadece dudaklarını değdirirdi. Ama iyi bir hayvan bütün burnunu ve ağzını suya sokar, ancak nefes alacak kadar yer bırakırdı. Sonra Jody durup Midilli'yi izler ve diğer atlarda daha önce hiç dikkatini çekmeyen şeyler görürdü. Böğründeki sağlam ve biçimli kaslar, kapanan bir yumruğa benzeyen sağrısındaki gergin bağlar, al postunun güneşin altındaki ışıltısı. <clears throat> Jody hayatı boyunca hep at görmüş ama onlara hiç bu kadar yakından bakmamıştı. Şimdi hareket eden kulakların yüz ifadesini de kazandırdığı, hatta bu ifadeleri değiştirdiği dikkatini çekiyordu. Midilli kulaklarını oynatarak konuşuyordu. Kulakların yönünden bakarak her konudaki hislerini eksiksiz anlayabilirdiniz. Kulakları kimi zaman sert ve dik, kimi zaman gevşek ve sarkıktı. Öfke ya da korku duyduğunda kulaklarını arkaya yatıyor, endişeli, meraklı ya da sevinçli olduğunda öne yatıyordu. Kulaklarının pozisyonu tam olarak ne hissettiğini gösterebiliyordu. Billy Buck sözünü tuttu. Güz başında eğitime başladı. En baştan yular tutma eğitimi vardı ve ilk olduğundan en zoruydu. Jody bir havuç tutuyor, <clears throat> tatlı sözler söyleyip vaatlerde bulunarak ipi çekiyordu. Midilli gerilimi hissedince önce eşekler gibi ayak Önce eşekler gibi ayak diredi ama çok geçmeden öğrendi. Jody onu ipinden tutarak çiftliğin her yerinde gezdirdi. Yavaş yavaş ipi gevşetti ve en sonunda Midilli iple çekilmese de onu her gittiği yerde izlemeye başladı. Ardından uzun yular eğitimi başladı. Bu daha yavaş bir işti. Jody uzun bir ip tutarak bir çemberin içinde durdu. Dilini şaklattığında Midilli uzun ipin ucundan geniş bir çember çizmeye başladı. Bir daha dilini şaklatınca tırsa kalkması, bir daha şaklatınca da dört nala gitmesi gerekiyordu. Gabilan böyle dönüp durdu. Çok mutlu olduğu belliydi. Sonra Jody "Ho" dedi ve Midilli durdu. Çok geçmeden Gabilan emirleri kusursuz yerine getirmeye başladı. Ama başka açılardan çok yaramaz bir midilliydi. Jody'nin pantolonunu ısırıyor, ayağına basıyordu. Kimi zaman kulaklarını geriye yırtıyor, müthiş ve güçlü bir çiftesini çocuğa isabet ettirmeye çalışıyordu. Gabilan bu yaramazlıklarını yaptıktan sonra her seferinde geri çekiliyor ve kendi kendine kahkahalar atıyormuş gibi kafasını aşağı yukarı doğru sallıyordu. Billy Buck akşamları şöminenin başında kıldan urgan örüyordu. Jody kuyruk kıllarını bir torbaya dolduruyor, Billy'nin ipi yavaş yavaş inşa etmesini seyrediyordu. Billy birkaç kılı büküp ince ipler yapıyor, sonra ipleri birbirine örerek urgana çeviriyordu. Sonra da bitirdiği urganı ayağının altında yuvarlayarak daha yuvarlak ve sert olmasını sağlıyordu. Uzun yıllar işi hızla kusursuzlaştı. Jody'nin babası Midilli'nin durmasını, başlamasını, ardından tırsa kalkmasını ve dört nala gitmesini izlerken biraz endişelenmişti. Neredeyse gösteri midillisi olacak diye yakındı. Gösteri atlarını sevmem. Atlara numara yaptırmak haysiyetlerine zarar verir. Gösteri atı artistlere benzer. Kendine ait bir karakteri yoktur. Sonra da ekledi: Onu çabucak eğere alıştırırsan iyi olacak herhalde. Jody koşum odasına koştu. Bir süredir eğeri şekli ata benzeyen bıçkı tezgahının üzerinde deniyordu. Üzengilerin uzunluğunu tekrar tekrar değiştirdi. Ama hiçbir zaman tam ayarlayamadı. Kimi zaman koşum odasında bıçkı tezgahına binerken mahmuzları vurunca çıkarıverdi ahırdan. Dolu dizgin giderdi midillilerin üstünde. Tüfeği eğere takılı olurdu. Tarlanın uçarcasına Tarlaların uçarcasına yanından geçip arkadan kaldığını görür, dört nala giden toynakların ritmini duyardı. Midilliyi ilk kez eğerlemek sinir bozucu bir işti. Gabilen eğip bükülüyor, geri çekiliyor ve kayışın tokasına takılmadan önce eğeri sırtından atıyordu. Midilli en sonunda sırtından atmayana kadar eğeri tekrar tekrar yerine koymak gerekiyordu.